Aracımız iki bin altı model Volkswagen Jetta bir altı motor. İşlemlerimiz hızlı bir şekilde başladı. Hava filtre kazanımızın borusu ayrıldı. Boğaz kelebeğimize geliyor. Öncelikle bir şanzıman kulağına bakacağız bu noktada. Bakalım şanzıman kulağında görünürde bir deformasyon var mı? Hep beraber izleyeceğiz. Bir adet otuz torsluk bir cıvatası var. Şu gördüğünüz otuz torsla söktük. Bu gördüğünüz L P G E Q beyni. Alt taraftaki bağlantısından çıkartıyoruz. Biraz sert çıktı. Şimdi biraz daha alanımız açıldı.
Hava filtre kazanımız takılıyor. Akümüz de bağlandı bu arada. Son hali bu şekilde.
Ee.
أنا العب شطرنج أحسن لي، عشان عرق أحسن لي.
Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.